Evet. Tamam mıyız?
Evet.
Evet. Doğum gününüz kutlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Ailenizle birlikte, kızınızla birlikte kutladınız.
Evet.
Yeni yaşınızda neler dilediniz?
Yine yaş- yeni yaşımda sağlık diledim. Çoluk çocuğuma. Allah onların muratlarını göstersin bana.
Peki siz neler söyleyeceksiniz?
En büyük dileğim bunlar.
Ee, ne diyeyim işte, Allah herkesin annesini babasını bağışlasın. Bir köşede de benimkileri. Ee, yani her günü onlarla birlikte geçirmek, onlarla beraber değerlendirmek. Naçizane hayırlı evlat olmaya çalışıyorum. İnşallah beceriyorumdur.
Hayırlısınız yavrum.
Ee, canımsın, sağ ol annem.
Canım.
O yüzden biz, ben aile değerlerine çok önem veriyorum. Ee, ailem bir yana, e, işim, gücüm, her şey bir yana.
Sağ olsun.
Çünkü ben onlar sayesinde ayaktayım. Bugün burada olmamın vesilesi, sebebi de onlar. Allah diyorum ya, herkesin anasına babasına uzun ömür versin.
Amin.
Efendim iki bin yirmi iki yılından beklentilerimiz neler?
Amin.
Ekonomik krizin bitmesi.
<laughs> Evet, bitmesi.
<laughs> Dolar ve eurodan çok büyük beklentilerim var arkadaşlar.
Doğru.
Dövizden büyük beklentilerim var. Artık yeter dediğimiz bir yıl ama ya tabii ki öncelikle sağlık diliyoruz. Yani kötü zamanlar geçirdik.
Evet.
Fakat memleketim adına böyle hani bakmayın güldüğümüze, biraz içimizin kan ağladığı dönemlerden geçiyoruz.
Doğru.
Memleketim adına en azından şunu diliyorum. Ee, eşit şartlarda, eşit koşullarda böyle hani zenginin çok zengin, fakirin fazla fakir e, olmadığı, en azından eşitlenebildiği yıllar diliyorum. Belki bir yılda olmayacak ama en azından bu yıl bunun başladığı bir yıl olmasını diliyorum.
İnşallah.
Sevcan Hanım, gelinlik bekliyor muyuz gelinlik?
İnşallah.
<laughs>
Yeni yıldan iki bin yirmi ikide sizi gelinlikle görebilecek miyiz?
Kısmet.
Nasip kısmet her şey.
Annemiz, annemiz neler söyleyecek?
İnşallah.
Annem cevap versin. <laughs>
Torun bekliyor muyuz efendim, torun? Var mı böyle bir özlem?
Ya tabii bir ya olmaz olur mu?
Oğlumuz evleniyor, abim evleniyor.
Olmaz olur mu? Oğlumu evlendiriyorum.
Evet, Mayıs'ta abim evleniyor. Böylece bekliyorum.
İnşallah. Yani torun bekliyorum tabii ki.
Nasıl, damattan memnun muyuz?
Neden olmasın? Ya damat, yani onların kendileri kararı bunu, bir şey diyemem ben.
Memnun muyuz dedi anne. <laughs> Annemin heyecanla.
Memnunum. Yok hani. <laughs> Yok damattan damattan deyince.
Annemin heyecanına bakar mısın? Damattan memnun muyuz diyor, sen de onların kararı.
<laughs> Ay. <laughs> Ay memnunum ya. Niye memnun olmayayım? Tabii.
Seviyorsun şimdi.
Heyecandan severim tabii.
Peki e, yeni yıl demişken sizin yeni yılda sahneniz var mı?
Sağ olsun.
E, nerede olacaksınız?
Evet, ben Paris'te olacağım yeni yılda. Böyle biraz havalı bir giriş yapacağım yeni yılda. <laughs> Tabii Paris'te olması ayrıca mutluluk verici. İlk önce şöyle bir şey oldu.
Evet.
Bir hafta evvel Fransız hükümetinin böyle bir işte bir ay boyunca Türkiye'den giriş çıkışları işte yasaklandı filan diye ama sanırım bir takım özel izinlerle yapılabiliyormuş diye duydum. Bilmiyorum. Cuma günü netleşecek kısmetse ama sanırım yüzde doksan bu sene Paris'te, Fransa'da yeni yıla müzikseverlerle birlikte gireceğiz.
Süper.
İnşallah.
Geçtiğimiz haftalarda da bir haber çıkmıştı.
İnşallah.
Konser ücretlerini kripto parayla da alabilirim diye.
Samet Bey'in e, kıymet... <laughs> Odada oturuyoruz bak şimdi. Samet e, benimle birlikte sağ olsun, o gün o da oradaydı. Dedi ki ya Sevcan abla dedi, bir şey söyleyeceğim dedi. Böyle paraları dedi kripto falan olsa, böyle ödeme olsa alır mısın? Dedim ki Samet'ciğim dedim yani bunun e, sonucunda bu gerekiyorsa günü geldiğinde eğer olacaksa ki olacak artık Dünya buna dönüyor, evriliyor. Neden olmasın, olur. Bir arkadaşım da bana demişti ki Ethereum çok iyi kazandırıyor.
Yatırım tavsiyesi değildir.
Eğer Ethereum olursa, bak tavsiyem bile var fakat hiçbir fikrim yok. Hani aklı yok fikri var derler ya, benimki o hesap. Sonra bir baktım gazetelerdeyim. Ee, şey kripto parayla ödeme kabul ediyor diyor. Hesabım bile yok. <laughs> Ama yani böyle bir şey başlattık. Valla ben değişmeyen tek şey değişim. Hakikaten öyle. Orada da söylemiştik. Değişmeyen tek şey değişim. Değişime ayak uydurmak zorundayız bir şekilde. Dünya oraya gidiyorsa oraya gideceğiz. Yeter ki bu değişim insanlığımızdan almasın. Yani insanlığımız baki kalsın da varsın para birimi hani kriptosu olsun, T L'si de bilmem ne, çok da umurumda değil yani.
O zaman Kestane Balı diyarı Paris'ten.
Kesinlikle öyle.
<laughs>
Kestane. <laughs> Öncelikle kestane balı. <laughs> Bunu biz de yapalım değil mi? Herkes yaptı, bize de kalsın.
Paris'ten sevgilerle filan kestane.
Paris. Tabii tabii Paris'e gittiğim zaman öncelikle kestane balının diyarı Paris'ten, Eyfel'den hepinize <laughs> kucak dolusu selamlar getireceğim.
Peki efendim.
Peki çok
Peki, çok
Ayağınıza
teşekkürler.
teşekkür ediyoruz.
sağlık.
Biz
Çok
Nice güzel yıllara
teşekkür
teşekkür
Doğum gününüz kutlu
diyelim
ederiz.
olsun tekrardan.
tekrardan. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Annemi
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
heyecanlandırdınız. Sağ olun.
Ay, çok heyecanlandım vallahi.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Oh, canım kızım.